Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda sizlere değişik bir ayı modeli göstereceğiz. Balonumuzun sonunda 6-7 parmak kalacak şekilde şişirdik. Ve şişirdiğimiz kısımdan başlıyoruz. 4 parmak boyutunda kıvrım. Ondan sonra 1-1,5 parmak boyutunda bir kıvrım. 3 parmak boyutunda bir kıvrım. Yine 1-1,5 parmak boyutunda bir kıvrım. Yine 4 parmak boyutunda bir kıvrım. Şöyle tuttuğumuzda karşılıklı hemen hemen eşit olması lazım. Balonumuzun ucunu en son kıvrımın altında dolayıp sabitliyoruz. Şu şekilde. Daha sonra 4 parmak boyutunda yine 4 parmak boyutunda yaptık. 1-1,5 parmak boyutunda bir kıvrım. Bu şekilde büküp bunu kulak gibi kıvıracağız. Yine karşılıklı eşit 4 parmak boyutunda ve 4 parmak boyutunda kıvırdıktan sonra şu şekilde tutup boynun altından kilitliyoruz. Yine 4 parmak olacak şekilde kıvırıyoruz ve bu şekilde sabitledik. Şimdi bu geri kalan kısmı koparacağız ama havasını bırakmayacağız. Burun için kullanacağız bu kısmı. Bunu ufak bir baloncuk olana kadar söndürdük ve bağlıyoruz. Bu şekilde ufak bir baloncuk. Daha sonra pembe bir balon tercih ettim ben. Bunu çok fazla şişirmenize gerek yok. Şu kısma ihtiyacımız olmayacak zaten. Bu turuncu balonumuzu alıyoruz. Artık balonu. Bu pembenin şişirdiğimiz kısımdan içeri doğru iteceğiz. İçeride yakalıyoruz bunu ve kıvırıyoruz.
Bu şekilde. Daha sonra yine 1-1,5 parmak boyutunda bir kıvrım. Yine ufak bir baloncuk. Bunu kulak şeklinde kıvırıyoruz. Yine 1-1,5 parmak boyutunda bir kıvrım. Şu hale aldı. Bir de yumuşatalım. Ayımızın boynuna dolayacağız. Bu şekilde. Ve yine 4 parmak boyutunda bir kıvrım oluşturup alttaki baloncuğa doladık. Pembe balonumuzun geri kalan kısmını koparıyoruz. Havasının kaçmaması için de bağlıyoruz. Daha sonra bu kısmı içeri doğru itiyoruz ve ayımızın kulaklarını bükeceğiz. Bu şekilde sıkıyoruz, çekiyoruz ve kıvırıyoruz. Diğer kulağını sıkıyoruz, çekiyoruz ve büküyoruz. Şu şekilde aldı. Daha önceden hazırlamış olduğumuz ufak bir su balonu göz şeklinde getirdik. Bunu da burnunun altından getiriyoruz yukarıya doğru. Şu şekilde aldık. Daha sonra kalemimizle gözlerini çizeceğiz. Ve bir de ağız yapabiliriz. Şu şekilde tamamlamış olduk. Bizlere sorularınız olursa balonhobim@gmail.com'dan ulaşabilirsiniz. Teşekkürler.